Merhaba arkadaşlar, bu derste de sizinle birlikte PfSense'in servislerine bakmaya başlayacağız. Çok önemli servislerden olan ve PfSense üzerinde çalışabilen D N S servisi, D H C P servisi, Time Server servisi, Load Balance servisi, Dynamic D N S servisi ve diğer bütün ufak servislere bu derste ayrıntılı olarak bakıyor olacağız arkadaşlar. O yüzden notlarınızı almayı ihmal etmeyin. Yıldızlı olarak kritik yerleri not edin ve dersi E, dikkatle dinleyin ve izleyin efendim. İyi seyirler dilerim. Bundan önce kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan önce biliyorsunuz e, önemli bir G N S topolojisini hayata geçirmiştik. Hayata geçirdiğimiz topoloji de ekranını paylaşarak sizinle göstereyim hemen efendim. E, bu ekranda gördüğünüz topolojiydi. Bu şu anda çalışıyor. Yaptık bunu tamamını. Makineleri birbirine eriştirdik, sonra kapattık. E, diğer versiyonları gerçekleştirdik. İnternete çıkarttık, geri aldık vesaire birçok şeyi yaptık. Yani aslında önemli bir e, topolojiyi da e, PfSense ve e, Linux sunucularımıza gerçekleştirdik. Şimdi önemli bir noktaya geldik. E, buradan Ubuntu ekranımıza bağlanacağım. Ubuntu'ma çıktı benim. E, bağlandıktan sonra da e, size PfSense üzerinde önemli servisleri göstermeye başlayacağım. Yani PfSense'de topolojiyle ilgili birçok noktaya baktık. Kural tanımlamaya baktık. N A T kısmına baktık. Status kısmı ile ilgili bazı konulara baktık. Ama çok önemli servisler var. Daha onlara bakmadık. Şimdi isterseniz onlara da bakarak devam edelim. Ee, onlar da şöyle olacak. Hemen e, şuradan Ubuntu makinemi açayım. E, PfSense ekranım gelsin ki onun üzerinden devam edeyim. Şurada Ubuntu. Ee, onun üzerinden devam edelim. D H C, D H C P servisi var. E, portal servisi var. Önemli servisler olarak ve V P N var PfSense üzerinde. Şimdi bunlara biz sırasıyla teorik ve pratik olarak her zaman olduğu gibi bakıyor olacağız. Önemli konular, her açıdan önemli. Şimdi şuraya bir girelim. Önce D H C P ile başlayalım. D H C P kısmı nispeten basit olan kısım, oradan başlayalım. Servis kısmı burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada D H C P Relay, D H C P Server e, var görmüş olduğunuz gibi. Burada D H C P Server'a geldiğinizde arkadaşlar PfSense'in tahmin edeceğiniz gibi kimlik doğrulaması istedi, yapalım. Bir D H C P Server gibi çalışmasını sağlıyorsunuz. Hemen getiriyorum buradan. Bir D H C P Server gibi çalışmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Amaç bu. Eğer network'ünüzde bir D H C P server'a yer vermek istemiyorsanız, D H C P server kullanmak istemiyorsanız e, PfSense'i bu amaçla kullanabilirsiniz. Buradan göstereyim.
Çok ayrıntısına girmeyeceğiz çünkü zaten D H C P'yi çok ayrıntılı konuştuk. Ama şuradan ekranlarına bakalım sizinle birlikte isterseniz. Onun dışında D H C P'yi zaten biliyorsunuz. Birkaç soruyla geçeriz ekranımız açıldıktan sonra. Ee, bunu ilk kurulumla birlikte D H C P enable edebilirdik hatırladığınız gibi. Ama oradan etmediyseniz artık buraya gelip de enable edebilirsiniz. Yapmanız gereken şey D H C P'yi interface'ler için aslında enable etmek bir nevi. Örneğin LAN için geldiğinizde LAN tarafında enable D H C P LAN deyip buradan da e, pool ayarlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Şu anda elinde hazır bir range var. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır network'ünü kullanacağınızı zaten size burada söylemiş. Bunu nereden biliyor diyecekseniz zaten bu interface'in I P bloğu olduğu için biliyor. Buradan hangi aralıktan I P dağıtmasını istediğini de belirtebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu işlemi yaptığınızda zaten, e, kendisi I P dağıtmaya başlayacaktır buradan. Alt tarafa geldiğinizde W I N Server ve D N S Server I P'lerini buradan dağıttırabilirsiniz. İsterseniz Gateway dağıttırabilirsiniz. Domain name dediğimiz domain name ismini dağıttırabilirsiniz. Ee, buradan kiralama sürelerini belirleyebilirsiniz. Ee, ve bununla birlikte işte daha advanced, ileri düzey seçenekleri gerçekleştirme şansı veriyor. Ama temel olarak bütün D N S ile ilgili, pardon, D H C P ile ilgili ayarları dağıtmanızı sağladığı kısım burada aslında. Bir de burada Static Mapping Interface kısmı var arkadaşlar. Burada da işte rezerve etmek istediğiniz I P adresleriniz varsa en alttan buna da olanak veriyor. Yani gerçekten de bir D H C P'ye çok yakın özelliklerle çalışabiliyor. Hatta, e, add pool diyerek yeni I P aralıklarını, pool'ları da buradan dağıtmanıza olanak veren bir yapıyı burada beraberinde getiriyor. Zaten deneriz de arkadaşlar birazdan bunu. Ama burada bütün ayarlamaları yapabildiğinizi görebiliyorsunuz. O P T bire geldiğinizde bu da biliyorsunuz LAN altında çalışan bir sub interface'di. Alt interface gibi görünüyordu. Ve V LAN ondu bu da hatırladığım kadarıyla. Burada da V LAN on için I P adreslerini, e, dağıtabilirsiniz efendim. E, burada da enable edip bakın burada da V LAN on için yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfır bloğunu kullanmışız. Burada da onunla ilgili I P aralığını verip diğer seçenekleri seçip, e, makinalarınıza, e, yine o I P bloğundan I P alacak makinelerinize, e, dağıtım gerçekleştirebilirsiniz. O P T ikiye geldiğinizde gene aynı şekilde, O P T üçe geldiğinizde gene aynı şekilde farklı V LAN'lara I P dağıtma şansını size veriyor. Yani PfSense Firewall özelliğinin yanında, e, bir D H C P özelliği de katıyor. Buradaki önemli nokta ne? Diyeceksiniz ki ya Enterprise level'da kimse bunu kullanmaz. Hani bizim D H C P server kullanırız biz. Doğru, orada onu kullanırsınız ama özellikle PfSense'in hedef kitlesi olan orta ve küçük yapılarda bu çok önemli. Orta ve küçük yapılarda arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü orta ve küçük yapılarda, e, genelde çok az sunucuyla çok fazla iş yapılmak istenir. O yüzden böyle D H C P sunucu, D N S sunucu gibi Nispeten basit servislere sunucu oluşturmak, sunucu tahsis etmek istenmez. O yüzden bir firewall'un bu hizmeti size ayrıntılı bir şekilde veriyor olması önemlidir. Bunun yanında, bunun yanında services kısmına gittiğinizde bir de D H C P Relay diye bir kısım var. Onu soracaksınız bana. Bu ne diyeceksiniz? Oraya da bir gidelim. D H C P Relay ne? Yani D H C P zaten tamam biliyoruz. I P dağıtıyor ve özelliklerini gördük. Bir relay ne ola ki? Bizim network'ümüz için esprisini ne kadar bulursun bilemiyorum ama kurumsal bir network'te nasıl bir esprisi olabilir diye sorayım o zaman. Sana cevaplatacağım illa soruyor, o yüzden genişletiyorum. Burayı bir inceleyin arkadaşlar. Önemli, offline izleyen arkadaşlar da bir incelesinler. Yani bu D H C P server'la relay'in farkını soruyor. Yani bunu kullanırsam ne elde ederim, öbürünü kullanırsam ne elde ederim? Hangisini tercih etmeliyim? Bunu sorma nedenim bu. Belki de bu D H C P kısmının en önemli kısmı burası zaten. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor açıkçası. Şimdi D H C P Relay Agent'ı ben size anlatmıştım daha önce, değil mi? Konularımızda anlatmıştık. D H C P Relay Agent ne yapıyordu? Birbirleriyle routerlar arasında ayrılmış domainler arasında paketlerin broadcast paketleri geçemediği için broadcast paketleri yakalayıp unicast olarak yolluyordu. Yani bir whiteboard açarsak şunu yapıyordu, değil mi? Ben bunu size ikinizin özelinde söylüyorum. Burak ve Barbaros Bey özelinde söylüyorum. M C S E ve Linux'te dinlediler. Ee, offline izleyen arkadaşlar da sırf bu kursu bile izledilerse aslında e, dinlediler bu konuyu. Önemli de bir konu. Şimdi şöyle şurayı bir sileyim, size onu anlatayım. Çünkü tercih etmeniz adına önemli bir konu olacak. Ee, bu size zahmetten kurtaracak bir özellik aslında. Ee, PfSense gerçekten de open source olmakla birlikte marifetli bir firewall'dur arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Ee, şimdi burada biz size şöyle bir yapı çizmiştik hatırlarsanız. Gerçi onu biz şimdiki yapımıza uyarlayalım. Normalde size ben şöyle bir yapı çizmiştim. Bu şimdiki yapımız değil ama size böyle bir yapıda anlatmıştım ben konuyu ve uygulamıştık. Şimdi bunu göstereceğim. Hatırlayacaksınız. Offline izleyen arkadaşlar da hatırlayacaklar. Sonrasında da pfSense'de olan şimdiki yapımıza bunu uyarlayacağım ve burada relay'i nasıl kullanabileceğinizi net anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar şuraya bir D H C P server kurduk biz sizde. CentOS D H C P kurduk. Doğru mudur? Burak Bey, yaptık mı bunu sizinle? Birebir aynısını yaptık. Aynen öyle. CentOS D H C P kurduk. Sonra bu CentOS D H C P'ye buradaki A makinesine I P verdik. Zaten hiç zorlanmadık bunda. Pat diye aldı. Doğru mu? Ama buradaki B makinesinin alamadığını gördük. Değil mi? Buradaki C makinesinin de alamadığını gördük. Hatta buradaki D makinesinin de alamadığını gördük. Geldik routerların, e, örneğin router üçte e, bir relay agent konfigürasyonu yaptık. Bir de geldik router birde relay agent konfigürasyonu yaptık. Ve buradaki makinelerin de I P almasını sağladık. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu birebir uyguladık. Lablarınızda var, projelerinizde var. Bunu yaparken burada relay agent kullandık. Değil mi?
Burada Relay Agent yaptık. Burada Relay yaptık. Veyahut da şunda Relay yaptık diyelim. Ve bu uygulamayı gerçekleştirdik. Buradaki amacımız neydi? D H C P paketleri broadcast paketleri olduğu için D'nin yaydığı broadcast paketini R üç yakalıyordu. Sonra unicast olarak D H C P'ye gönderiyordu. Sonra D H C P kendisi de unicast olarak cevap veriyordu. D H C P'den aldığı pakette buradaki network'e broadcast olarak yayarak client'ın almasını sağlıyordu. Ve bu işlemlerin sonucunda da D makinesi I P alıyordu. Doğru mudur efendim? Böyleydi değil mi yapımız?
Evet.
Ve çalıştığını gördük. Şimdi bunu şimdiki yapınıza uyarlarsanız bakın PfSense'de nasıl bir özellik sağlıyor burada. Relay servisi neden önemli? Bizim şimdiki yapımız nasıl? Buraya bir P F kurduk. PfSense kurduk. Yamuk oldu ama önemli değil. Buraya bir PfSense kurduk. Hatta bunu çizmeme de gerek yok. Burada hazırı var. Burada bir PfSense kurduk sizinle birlikte. Sonra buraya bir Layer üç switch koyduk. üç tane de V LAN yaptık. Doğru mu? V LAN'lar nasıldır arkadaşlar? Her biri ayrı network I D olduğu için burada yapılan broadcast V LAN birin dışına çıkmaz. Burada yapılan broadcast V LAN on birin dışına çıkmaz. Burada yapılan broadcast de V LAN onun dışına çıkmaz. Doğru mudur? Yani bu üç makinenin bu üç makinenin D H C P kursanız bile, örneğin buraya D H C P kurarsanız bu ikisinin, buraya kurarsanız bununla bunun, buraya kurarsanız da bununla bunun I P alma olanağı olmaz. Yani şöyle net çizeyim size. Buraya PfSense'ı koyduk. Buraya switch'i koyduk. Switch'te V LAN konfigürasyonu gerçekleştirdik. Burada bir V LAN yaptık. V bir dedik örneğin V LAN bir. Burada bir V LAN daha yaptık. Buna V on bir dedik. Burada bir V LAN daha yaptık. V on iki dedik. Pardon, V on dedik. Şimdi buraya bir sunucu koyduk. A sunucusu diyelim. Buraya bir sunucu daha koyduk. B sunucusu diyelim. Buraya bir sunucu daha koyduk. İşte örnek veriyorum yani C sunucusu diyelim. Şimdi ben buraya gelip bir de D H C P kurarsam sonuç ne olur Burak Bey? Kim I P alır bu D H C P'den şu şekli çizdiğim şekle göre? Zaten çok bariz belli.
Yalnızca C.
Sadece C alır ve oraya ekleyeceğim makineler alır değil mi? Şu çemberin içine yani V bire ekleyeceğim makineler alır. Buradakilerin alma şansı yoktur. Buradakilerin almasını istersem ne yapmalıyım? Aynen öyle. O zaman relay kur-, ya buraya D H C P kurmalıyım, relay kurmalıyım arkadaşlar. İşte PfSense burada devreye giriyor. Eğer isterseniz, eğer isterseniz PfSense'de şuraya gelirseniz, açılsın ekranım. Buraya gelirseniz buraya şekilde çizdiğim D H C P'nin I P'sini yazdığınız anda, şu makinenin I P'sini yazdığınız anda servisi olarak çalışır PfSense.
Aldığı paketleri, broadcast paketlerini buradaki makineye yollar. Aldığı cevapları da network'e, o V LAN'a broadcast olarak yayar ve şekilde gördüğünüz diğer sunucuların da buradaki sunucudan I P almasını sağlar. Çünkü pfSense'in her V LAN için bir I P adresi var. Her V LAN'daki broadcast'leri alabilir. İşte bunun avantajını kullanarak bir D H C P relay gibi çalışıp bütün V LAN'lardaki makinaların ekstra bir konfigürasyona gerek olmaksızın network'ünüzdeki D H C P'den I P almasını sağlayabilir. Yani network'ünüze bir D H C P kurarsanız bütün hepsinin o D H C P'den I P almasını pfSense sayesinde sağlayabilirsiniz efendim. O şekilde çalışan şunu diyebilir Barbaros Bey veya siz veya offline izleyecek arkadaşlar. Ya hocam switch'e gider bir helper adres yazarım, o da aynı işi yapar diyebilir. Doğru söylersiniz. Bakın yapar. Bir itirazım yok buna. Bunu switch'te konfigüre ederek yapabilirsiniz. Ee, yanlış da olmaz. Ama bu da yanlış olmaz. Tercihtir. Size kalmıştır efendim. Yoksa Cisco switch'ler ve birçok switch e, helper adres desteğiyle birlikte e, yine e, pfSense'in relay ile yaptığı şeyi e, yapabilir alternatif olarak. Ama pfSense'deki relay özelliği bu işe yarıyor efendim.